Hayatta her şeyi elde ettim. Uçaklara bindim, arabalara bindim, en iyi kızlarla gezdim. Mutlu olamayacaksınız. Olamayacaksınız. Rabbe yaklaşmadığın sürece mutlu olamayacaksın. Rabbime yaklaşmadığın sürece mutlu olamayacaksın. Bu kadar basit. Bak ben içki içiyorum. Evet, kafayı sıyırıyorum. Ama sonuçta Rabbe yaklaşacağım. Göreceksin. Ben Rabbe yaklaşacağım. Göreceksin. Ve dünyanın en mutlu herifi olacağım. Bu son birkaç ay. Tövbe, tövbe.